Merhabalar, Leave a Mark on Society kanalına hoş geldiniz. Ben Erhan Uzunhasanoğlu.
Ben Beril Erkmen, Trabzon Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği Bölümü olarak dil farkındalığı oluşturmayı amaçlıyoruz.
Bu amaç doğrultusunda kampüste farklı bölümden öğrencilerle röportaj yapıyoruz.
Öğrencilere hem öğrencilik hayatlarında hem de meslek hayatlarında İngilizcenin önemini soruyoruz.
Öğrenci yorumlarından sonra yapay zekanın da yorumunu alarak sizlerle paylaşıyoruz. Ee, öncelikle röportajı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. İsminiz nedir?
Rica ederim. İsmim Süleyman Kocatürk.
E, hangi bölümde okuyorsunuz?
Sınıf öğretmeni, dördüncü sınıf öğrencisiyim.
E, bölümünüzde İngilizce dersler görüyor musunuz?
Evet, İngilizce öğretimine dayalı dersler görüyoruz daha çok. Hani nasıl öğretiriz? Daha çok çok basic bir levelde görüyoruz bunu yani.
Anladım. Peki bölüme girerken İngilizce bilme şartı var mıydı?
Hayır, yani İngilizce alakalı herhangi bir şart yoktu. Ee, Sadece birinci sınıfta almış olduğumuz İngilizce bir ve İngilizce iki tarzında e, A bir, A iki seviyesinde dersler vardı. Onlar da zaten kolaydı vermesi.
E, peki şu an okulda gördüğünüz İngilizce ne seviyede?
Yani açıkçası ben A iki seviyesinde olduğunu düşünüyorum en yüksek olarak. Çünkü gerçekten e, bizim sınıfın seviyesi çok düşük ve o derslerden geçebilmek çok zor yüksek seviye derslerden. Onun için çok basic bir levelde görüyoruz. Hani hocamız da zaten bu şekilde yapıyor. Bizim için İngilizce aslında çok önemli değil. Ya çünkü e, İngilizce branş öğretmenlerinin işi. Yani onlar girecek ikinci sınıftan itibaren. E, onun için bizim için çok da bir gerek yok açıkçası.
Anladım. E, peki mesleğe girerken İngilizce bilmek sizin için bir artı oluyor mu?
Şöyle aslında dürüst olacağım, pek bir artısı yok meslekte. Yani sonuçta öğretmen olacaksın. Yani İngilizce bilmişsin, bilmemişsin buna kimse bakmıyor.
Hı hı.
Ama tabii ki akademisyenlik falan düşünürseniz çok büyük artıları olacak.
Yani kıdem almak istiyorsanız eğer, yani üst seviyelerde okumak, e, mesleğinizi icra etmek istiyorsanız İngilizce gerekli diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle öyle.
Anladım. Peki meslektaşlarınıza herhangi bir tavsiyeniz, öneriniz var mı?
Ee, bölüme gelecek olan meslektaşlarıma mı yoksa e, tamam, e, açıkçası şöyle söyleyeyim.
Evet.
Yani ben biraz karamsar bakıyorum bu şeyde. Çünkü devlet politikalarından dolayı atamalar çok düşük. Sınıf öğretmenliğinin normalde çok güzel atamaları vardı. Ama maalesef son zamanlarda çok düştü. Yani açıkçası ben e, özel ders imkanı da yok. Yani siz İngilizcecilerin bu konuda çok avantajlısınız ama bizde öyle bir imkan yok maalesef. Ee, gelmeyin arkadaşlar. Yani ben bunu diyeceğim size.
Peki. Süleyman Bey'e dürüstlüğünden dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, röportaj için teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederiz.
Videomuzun bu kısmında sınıf öğretmenliğinde İngilizce bilmenin katkılarını yapay zekaya sorduk. Yapay zekaya göre öğretmenler aynı zamanda kültürü aktaran kişiler olduğu için dil sayesinde farklı kültürleri de tanıyabilir ve öğrencilere öncülük edebilir.
Aynı zamanda İngilizce kaynaklara ulaşarak öğrencilerine daha zengin bir eğitim sunabilir. Uluslararası projelerde yer almasına katkı sağlar ve yurt dışında çalışma olanağı sağlar. Ek olarak öğrencilerle daha etkili iletişim kurmanızı sağlar ve İngilizce şarkılar, materyaller kullanarak dersi zenginleştirmenizi sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.